Summer days are breezy. We can take it easy at the dream house. At the dream house. Forever friends, forever sun, forever Ken, forever young. Hey, hey, life in the dream house. Oh yeah, life in the dream house. Life in the dream house.
Ne?
Karşıda Buğra var.
Gelmişti, onu unuttum ya. Her şeyi hatırlamak zorunda değilim.
Karşıda Buğra mı var?
Evet.
Bir an gerçekten öyle zannettim. Benim kafa uçuyor.
Buğra karşıda ne işin var kardeşim? Ay, oğlum ayıp değil mi lan? Ha, utanmıyor mu lan karşıya çalışmaya?
Ben isimleri görmüyorum.
Sen te- çok terbiyesiz bir insan oldun ha.
Ben Tantuni sporluyum.
Tan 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 tun tun tun. Tantuni spor.
Yani yetki verdim.
Allah razı olsun. Ver de birilerini atayım artık amına koyayım.
Attım ki.
Kimse yok ki.
Attın mı herkesi?
Evet.
Abi gidip açıklama yapmalıyım.
Siz de mi attın?
Hayır.
Adam adam yokmuş.
Nanobot hazır.
Kim ki?
Commander'e.
Abi sana ayarlayacağımız nasıl bilmiyorsun ama ya?
Sana yanmaya çalıştı.
Bak Kayra bile biliyor.
Abi tanımıyorum.
Abi tanışacaktın işte ne güzel.
Ben one minute one minute.
Abi tam tanışırız da şu an vakti mi?
Abi e, tabii ki de vakti. Üniversiteye gidecek çok güzel kız tam senlik.
Oğlum o
Abi tamam geri alır sunucu. Allah bu geri davet tuşu yok mu ya bu oyunda?
<laughs>
Discord'da.
Heyecan yaptı bakın, heyecan yaptı.
ay sorunu
Abi ben
El ayağı titriyor.
çözdüm
Çocuk öldü.
ben pandemi döneminden beri her oyun girdiğimde Buğra'dan bahsediyorum.
galiba. Bu arada İlya'nın
Sen salak mısın?
<laughs>
yamamaya çalışması bir iki sene oluyor.
Sapık ya.
İki sene önceden deniyordu.
Evet. Ama şey yapmıyor. Pek oralı değil uzak olduğu için.
Ya kız kız sabah yazsın bak, sonra sinirleniyor çocuk.
Dolduruyorum. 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 Geber.
Bu C neymiş bu C?
Oh.
A atıyorum.
Ne?
Kapıyı kapadım.
Kurun kurun kurun.
Bariyer kuruldu.
Ben de ben de ben de kurdum kurdum kurdum.
Bomba sen. Sen de kur kur kur.
Kurdum kurdum.
Senin için.
Oh eyvallah.
Salak.
Spike kuruldu.
Oğlum
Bir
Gel değişik al.
ağzına
daha gelme Killjoy.
Hey.
Bariyer
Bu ne lan bu klasik ne?
Yanımdaki o mal Buğra'ymış.
Ben değilim.
Ben sendin.
Geldi orada.
Ama
Ya, yanımda ölen sendin Buğra. <laughs> Ceren şimdi öldü.
Ayakta kalan son oyun.
ben öldüm.
Hem sol hem sağ.
Ben O B S'in sorununu şimdi...
O, o Killjoy var ya beni mahvetti. Kayra'nın sesi yetmiş beş. Tolga konuş, konuşsana bir Tolga.
Konuşuyorum şu an, iyi mi?
doksan bir. Burak sen konuş.
Çok iyi bende.
Aa.
yetmiş dört.
Aa.
Yenge sen konuş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Sova da o cihazlarla
altmış.
dokuz, on.
görüşecek ha.
Tamam teşekkür ederim.
Yani
<laughs> En düşük
C.
diğerlerinin.
senin var.
Evet, ablamın sesi niye bu kadar geliyor ya?
Evet, evet, çok yüksek geliyor.
Kardeşim.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba. Hola.
Hola.
Burak hasar yiyecek diye düşündüm ama yemedi.
Hola. Hay.
Hay mı?
Hay mı?
Heaven bakıyorum.
Bana bir hay bile demedi.
Burada biz sabahtan beri onu bekliyoruz ve Justin bize bir hi bile diyemiyor.
Yummy. Ölüyorum. Oh.
Kursana.
Buraya gel.
Lan durun lan.
Bura. Bura kur.
Kur kur kur.
Gelsin diye.
Hop orros.
No küfür.
Sorry.
Ah lan geçiremedim oradan, Allah kahretmesin.
Kapıyı kırdılar.
Hayır. Evet.
Ah.
Öldü orası, can lazım yine.
Yok yok yok.
Beni kurtarın şuradan. Beni buraya kim
Hayır.
Rahat rahat.
hapsetti?
Sen orada iyisin.
Tamam tamam çıkacaksın oradan.
Ablam. Ablam yok etti bizi burada.
Orada iyi değil. Ya biri de beni kollasın ama değil mi?
Ne ne?
Ha?
Ne?
Orada kırıyoruz yani. Tolga solunda Vandal var. Vandal'ı almaya çalışıyorum.
Ay bu değil, bu değil. Ben basayım.
Ceren onu satın mı aldın?
Hayır.
Ha, sat diyecektim.
Yerden aldım.
Elimdekini verecektim.
Yerden al.
Ben de yerden aldım.
Ay yok, teşekkür ederim.
Sen kimsin? Bakayım mı?
Kimsin sen? Çık dışarı. Çık.
Bir önceki el satın almıştım işte. Bir önceki elimden kalma.
Vurdum ona bir tane. Amına koyayım.
Aa.
Oo, ananın yedi canım var arkadaş.
Bura can bassana Tolga ya. Biraz götten yedi.
Daha doğrusu.
Aa.
Of kafama yedim.
Ulan son camına gitti. Üzüldüm.
Heaven'da kamera vardı, kırdım.
Bu adam az önce vandal almıştı. Bir daha mı vandal almış?
Bak bak bak, bilerek gidiyorsun sen.
Abla bunu niye atıyorsun abla? Abla. Kaldım burada.
Keyfi. Tamam bir şey olmaz, çıkarsın. Heh. Ah!
Boşuna skill harcadım.
Tolga bombalama atsana.
yüz on.
Öldüm.
Hop, dikkat et. Heh. Helal be
Elin ayağını.
Bu saatlik
Tolga.
O jet
Yedi o
bok gibi çalışıyor.
ölürse mal.
bombayı. Bombayı yedi.
Bu saatlik bu saatlik bok gibi çalışıyor bu arada.
Jet bomba yedi mi?
Hayır yememiş. En, en çok kullanılan haritanın ismi neydi?
Dust mı?
Dust iki.
Hah, Dust iki'de çok fazla flash biliyorum.
Of.
Aa! Ne?
İlhan. Burayı kaldırman gerek dost.
Bana bir daha.
Oha! Gerçi yine bir şey yapamazdım ki. Kaç kayınço?
Gel gel gidelim. Benim Spike'da.
İlhan'ı çağırdık. İlhan'ı da bıraktık kaçtık. Mid geliyor.
Evet.
<laughs> Ah be İlhan.
Abi.
Ya hayır ya.
Tek atmam lazımdı.
Gördüm İlhan'ı ben orada.
Of ya of ya.
Vuramadım.
Aşkım arkandan geliyor. Pus buraya bir yere.
Arkanı kapat. Kapat kapat.
Gerçi kapatıyorsun da jet ya.
O jet oradan geçer. Evet.
Jet geliyor. Evet.
Gel.
Hayır, jet'i geçtim, orada merdiven var. Nice.
Helal kısa. Kapıyı kırdılar. Kapıyı kırdılar. Bire bas. Bekle.
Aa, yukarın var.
Üstün var.
Aşkım. Ha bak öyle.
Önce üst.
Ah be.
Abi çıktığı yere bakar mısın?
Ben körüm ya.
Enti enti.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Taraf değiştiriliyor.
Kötü oynadım bu arada ya.
Afiyet bal sugar.
Ölmeyin.
Ben de kötü oynadım.
<laughs>
Onların
Uyuduğum için mal olmuşum.
Afiyet bol.
sizin değil.
Uyumasaydım.
Sen hani eğim çalışacaktın?
Gel gel
Yalancı kutlu.
Dedim ya uyudum.
be gel. Gel. Gel ya gel ya gel.
Hı? Geldim. Sen ne karıştırıyorsun?
Mit, mit bana mı girdi biraz öyle oldu.
<laughs>
Ha?
Buğra adam gel flash attın çıktım vurdum.
Bir şey karıştırmıyorum. Bunlar hep cilve.
<laughs>
Bum bum bomba gibisin bak bomba.
Cilve. Oo. <laughs>
<laughs>
Güzeldi güzeldi.
Değil mi değil mi?
Git lan sen. Sen çık git buradan.
Nana banana.
Nana banana.
Patlat. Abi o ne ama ya?
Geliyorlar.
Kimse yok.
Bariyer yerleştirildi.
Burası. Altı.
Göstermeyin, çıkın geri.
Yo. Banana banana banana. Ananı! Düşman!
Ben demiştim. Koşun beyler, bu taraftalar.
Geliyoruz. Ananı.
Koşmayın beyler. Burada değiller. Bu arada duvar olmamış aşkım.
Buraya can bas.
Duvar olmamış aşkım.
O oradalar, vurdum orada birilerine.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Eyvallah.
E bunu okulda öğretmediler mi sana bomba imhada ya?
Bu iyi iyi ya, ne yapıyorsun burada İlhan?
Abi sağda da ateş edildi.
Oğlum orada diyorum ya yarım saattir.
İlhan bizi satmış gitmiş dostum.
Diğer sağ.
Diğer sağ mı?
Evet.
Ulan diğer sağ ne? Solundur o geri zekalı.
Nasıl yani?
Yerleştirildi.
Geri zekalı bana göre sağydı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam sol oluyor işte. Diğer sağ diye bir tabir yok.
Tamam. Tolga sus. Ben o, o sırada size bakıyordum sağımdı.
Öyle.
Pardon kuş.
Hayatları ne anlamsız.
Allah'ım yarabbim ya.
Bari bana versinler.
Ne için? Ay dur. Kesin kuşumla konuşuyoruz.
Sen değil. Diğer evet. B gel.
Okey.
Yanlışlıkla kuşa mouse'la vurur amına.
Diğer kuş.
Buraya gel. Hı.
Beni burada tek bırakın ama, tamam mı arkadaşlar?
Buğra sen de gelmek ister misin?
Buğra'ya söyle. Buğra ben
Buradalar.
Burası.
Aktif.
Ne demek oradalar amına koyayım.
Buradalar.
Buradalar geri... Ya boş ver demeyin de vursunlar. Aşkım öyle çıkma.
<laughs> Öğrendim öğrendim.
O Buğra beni çok güzel kör etti.
Olacak olacak.
Çok teşekkür ederim. Buğra adam.
Aa gitmeden atmış da bak ya yiyeceğim.
Rica ederim.
<laughs>
Yo ben etmemişim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu
Hayır.
Yani
arada bir şey soracağım. <laughs> Ranked gibi maç oynuyorlar. Ölelim bit.
Öl.
Alabileceğimizi düşünüyor musun?
Tertemiz.
Belki düşünmüş.
Alamadım da yüz bir ya. <laughs> Hayatımda.
Ez yazmazsa iyi.